Bediüzzaman'ın da farklı tarihlerde yaptığı açıklamaların hepsinde Hz. Mehdi'nin geliş zamanı olarak Hicri 1400'lü yılların başlarına işaret edilmiştir. Üstad bir sözünde Hz. Mehdi'nin Asr-ı Saadet döneminden 1400 sene sonra çıkacağını şöyle bildirmektedir.
İstikbali dünyeviyede 1400 sene sonra gelecek bir hakikati asırlarında karip zannetmişlerdir.
Üstadın ifadesinde belirttiği sahabe döneminden 1400 sene sonrası Hicri 1400'lü yılların başlarına, yani miladi olarak 1979-1980 senelerine denk gelmektedir.
Bediüzzaman, Hicri 1327'de Şam'da Emevi Camii'nde 10.000 kişiye verdiği hutbesinde Hicri 1371'den sonraki İslam aleminin geleceğine yönelik izahlar yapmakta, ahir zamandan çeşitli tarihler vererek beklenen Mehdi'nin mücadele zamanlarına dikkat çekmektedir. Bediüzzaman, Hz. Mehdi'nin göreve başlaması ve inkarcı zihniyeti fikren mağlup etmesiyle ilgili olarak şu tarihleri bildirmektedir. Ta 1371 senesinden sonraki alemi İslam'ın kaderine nazar eden Hutbe-i Şamiye'deki hakikatler. Evet, şimdi olmasa da 30-40 sene sonra fen ve hakiki marifet ve medeniyetin mehasini o üç kuvveti tam teçhiz edip, cihazatını verip, o dokuz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyelanını ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi o dokuz düşman taifesinin cephesine göndermiş, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek.
Şam'da yaptığı bu konuşmada Hicri 1371 senesinden sonra yaşanacak gelişmelere dikkat çekerek Hz. Mehdi'nin göreve başlamasının 1371 tarihinden 30-40 yıl sonra olacağını bildirmiştir. Bu tarih ise Hicri 1401-1411, miladi olarak da 1980-1990 yılları arasıdır. Yine aynı konuşmanın devamında Üstad, Hz. Mehdi'nin inkarcı fikir sistemini fen, ilim ve medeniyetin imkanları sayesinde fikren susturacağını haber vermiştir. Bu fikri üstünlüğün tarihi olarak da 1371 tarihinden yarım asır sonrasını bildirmiştir. Bu da Hicri 1421 yani miladi 2001 senesi demektir. Bediüzzaman'ın ahir zamanla ilgili bir diğer açıklaması da şöyledir.
71'de Fecr-i Sadık başladı ve başlayacak. Eğer bu Fecr-i Kazip de olsa 30-40 sene sonra Fecr-i Sadık çıkacak.
Bediüzzaman'a göre Fecr-i Sadık'ın çıkacağı yıllar 1371 artı 30 eşittir 1401, o da 1981 miladi olarak. 1371 artı 40 eşittir 1411, yani 1991 yılı miladi olarak. Bediüzzaman bu izahına göre hakkın karşısındaki batılı temsil eden düşünce olan ateizmin ve materyalist felsefenin dağıtılmaya başlamasının 1981-1991 yılları arasında fikren tam anlamıyla susturulup dağıtılmasının ise 2001 yılında olacağını işaret etmiştir. En doğrusunu Allah bilir. Bediüzzaman Said Nursi'nin Hz. Mehdi'nin çıkışı hakkındaki bir diğer sözü ise şöyledir.
Bu zamanda öyle fevkalade hakim cereyanlar var ki, her şeyi kendi hesabına aldığı için faraza hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat dahi bu zamanda gelse.
Bediüzzaman Said Nursi, hakiki beklenilen ve bir asır sonra gelecek o zat diyerek Hz. Mehdi'nin kendi döneminde henüz gelmediğini bildirmektedir. Ayrıca Müslümanlar tarafından beklendiğini ve kendi yaşadığı devirden bir asır sonra geleceğini de haber vermektedir. Bediüzzaman Hicri 1300'lü yıllarda yaşamıştır. Kendisinden sonra gelecek asır olan Hicri 1400'lü yıllar Mehdi'nin çıkış zamanıdır.